Herkese merhabalar. Bugün çok değişik bir seriyle <clears throat> karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle gördüğünüz gibi biliyorsunuz Powerplay modları var. Yıldız güçlü karakterlerle oynanabilecek modlar arkadaşlar. PowerPlay'de rekor peşindeyiz adlı serimizin birinci bölümüyle bugün başlıyoruz arkadaşlar. Yola başlıyoruz. Umarım beğenirsiniz. PowerPlay'de her gün üç maçımı sizlere göstererek yapmaya çalışacağım arkadaşlar. PowerPlay'de rekor peşindeyiz. sıfır PowerPlay şu anda. Dün sıfırlandı PowerPlay sezonu ve başlıyoruz bugün. Ne yapacağız? Şimdi üç maçımızı yapacağız. En iyi olabilecek karakterlerle birlikte. Şimdi burada G G Mezarlık'ta benim uygun karakterim var arkadaşlar. Colt olacak uygun karakterim. Gümüş mermiyi alıyorum. Colt ile güzel taktikler var burada. Bu serinin devamını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz mutlaka. İzlemeye yeni başlayan arkadaşlarımız da kanalımıza abone olursa gerçekten çok sevinirim diyorum. Şimdi Colt ile taktiğimiz nasıl olacak? Şimdi göstereceğim size. Böyle ilk önce burayı kuruyorsunuz. Buradan geçidi bir açıyoruz. Güzel. Okeyiz. Tamam, boşa sıkmayalım. Çok iyiyiz şu anda. Darlıyoruz adamları. Çok güzel. Powerplay'e gerçekten biraz riskli oluyor. Yüksek kupadaki adamlar çıkıyor genellikle. Şöyle bir tane ultiyle yargı modon yaparız o zaman. Ölmemek istiyorum. Mümkün olduğunca hayatta kalmak istiyorum. Güzel güzel, bizim Brock alıyor. Ultisi boşa gitti şu anda. Güzel. Şimdi şurayı da bir tam net açarsak güzel olacak. Şöyle. Powerplay'de maçların hepsini kazanmaya çalışacağız. Arkadaşlar bilmeyenler için varsa yıldız güçlü olan karakterlerle girebiliyorsunuz. Yani normal karakterlerle giremiyorsunuz. Onu söyleyeyim baştan. Yani sonra ben giremedim falan demeyin. Öyle oluyor çünkü. Yani bilmeyenler varsa diye söylüyorum. Çoğunuz biliyorsunuzdur tabii ki. Öyle düşünüyorum yani. <laughs> Allah'ım ya. Şuradasın. Amber aldı onu. Yani tam atamadık ultimizi ama yine güzel hasar verdik. Soygunun gelmesi de güzel oldu. Gerçekten soyguna uygun iki üç tane karakterim var bayağı bir. Sen bir ölür müsün kral? Artık ölmen lazım bence. Çok hasar verdin. Colt otomatik sıkarak bir yere varamazsın. Şuradan sıkabilir miyiz acaba? Yok, olmuyormuş. Abi ya. Aksesuar basması alıyordum. Boşu boşuna öldüm gerçekten. Yazık oldu. elli ikiye otuz üç şu anda. Onların da kazanma ihtimali var yani. Göz ardı etmeyelim onların kazanma ihtimalini. Güzel. Çok iyi.
Kaybettiler. Yok, kazandık arkadaşlar. Bundan sonra olmaz yani. Güzel. İlk Powerplay maçımızı kazandık. Güzel oldu gerçekten. Her maç kazandığımızda otuz otuz beş civarı puan geliyor. Maç kaybettiğimizde de artı beş puan geliyor arkadaşlar. Onu da bilgilendirmenizi yapayım. otuz puan geldi. <clears throat> Güzel. Devam edelim. <clears throat> İkinci maçımızda G G Mezarlık'la Colt'la birlikte oynayacağız bugün. Yani, yani karakterlerinizi fulllemeyi düşünün arkadaşlar. Hepsini eşit götürmektense bence birkaç karakter fulllemek daha mantıklı diye düşünüyorum. Bende Colt'un ikinci yıldız gücü yok. Magnum Special. O olsa daha güzel olurdu ama bu da aga çok kötü ya. Çok kötü kırdım. Aferin Crow, çok iyisin ya. Direkt öl. Güzel. Burada Nita da olmaz aslında. Burada Sprout olur. Tick olur. Şey olur. Dynamike olur. Güzel. Ben yüzde on beşlik bir hasar verdim oraya. Onlar da hasar veremedi. Bizim de savunma var gerçekten. Crow zehirleyerek yani güzel bir şekilde oyalıyor adamları. Nita'nın da ayısı zaten hem saldırı hem savunma için güzel bir seçenek. Ben vurmaya odaklanıyorum. yüzde on iki daha vurdum. yüzde yetmiş üç oldu. <clears throat> Güzel, bizim Nita burada savunmada dursun. Şöyle vuralım Shelly'e birazcık ulti kasalım. Beyler siz bu durun. Güzel, on Nita'yı da durdurdu. Harikasın. Güzel, ayı gidiyor. Ayı önümden gidiyor ama ayı çok bir şey yapamadı. Çok bir şey değil, hiçbir şey yapamadı. Artık yeter bence. Şöyle. Oh, Shelly de öldü. Mis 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 mis, çok güzel. Çok güzel hocam, çok güzel. Şöyle de hasar vermeye devam ki. Güzel. yüzde yirmi dört. Buradan sonra yani kazanmaları bir mucize gibi bir şey gerçekten. Ani bir atak yemezsek, hepimiz birden ölmezsek, Nita'nın ayısı doğmazsa gibi şeyler yani. Şunu da şurayı açayım ben bir. Yok. Yok, yendik. Ultiye bak be. Kral mıyım be? Güzel. Çok güzel. İkinci Powerplay maçımızdan da artı otuz alarak destansı zaferde artı üç geldi arkadaşlar. altmış üç puandayız şu anda Powerplay'imizde. Son Powerplay maçımıza girelim. Günlük üç maç yapabiliyoruz. Bunun bilgisini vereyim. Her sabah altıda yenileniyor Powerplay saati. Öyle biliyorum yani. Yanımızda Emz Leon. Yani bu maç büyük ihtimal kaybettik. Karşıya bakmadım yani. Karşı nasıl? Onu görmedik. Jesse. Jesse ile Spike. Yani sıkıntı ya. Emz olmaz arkadaşlar. Emz yani soygunda olabilir ama mezarlıkta olmaz yani. G G mezarlıkta olmaz yani Emz. Bakın ne güzel vuruyorum ya. Şu, inşallah kasaya değer değmedi. Görüyorsunuz, multiyi boşa attık.
Onlarda atıcı olmaması güzel. Aa, duvar açacaktım, gümüş mermi boşa gitti. Taret en büyük sıkıntı arkadaşım. Ölmen lazım. Hızlı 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 hızlı, hadi hocam hadi. Hızlan biraz Colt. Evet, şu anda atak yapıyor olabiliriz şu anda. Güzel hasarları vereceğiz şu anda. Çok iyi. Çok iyi. Güzel. Sen bir öl. Sen de şöyle bir hasar ye. Güzel. yetmiş üçe seksen sekiz. Öndeyiz diyebiliriz. Güzel bir şey bu da. Bu takımla yenersek yani güzel olur gerçekten. Çünkü karşı takım çok iyi. Biz çok kötüyüz. Olmayacak karakterleri seçmişler yani soygunda. Ya Taret dur bir. Taret dur. Şöyle bir tane ulti atmak zorundayım. Yoksa pert edecekler bizi gerçekten. Ayı dur, ayı dur, ayı gözünü seveyim dur. Spike sen de dur, tamam. altmış elli üç hala biz öndeyiz ama pek önde olduğumuz söylenemez. Yani durum eşit gibi bir şey. Döndürmek zor olacak. Güzel, taretini kazanın dışında bir yere harcaması çok güzel oldu gerçekten. Ems ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kardeşim? İyisin Leon. Leon iyisin. Jesse beni öldürdü ya. elli üçe altmış, yirmi sekiz saniye. Maçı kazanma ihtimalimiz var. Kaybetme ihtimalimiz var. Şimdi Nita gelecek. Hop. Hayır, hayır, hayır. Tamam, ben de onu öldürdüm. O da iyi. O da iyidir hocam. elli üç elli dokuz. elli altıya elli üç. Bilmiyorum ya. Zor. Kaç oldu? elli dörde elli üç. Son üç saniye. iki saniye adamsın. Leon adamsın. Hayır. Oo, bir saniye de olsa Jesse vuruyordu. yüzde bir yendik. Harika oldu. Buradan da artı otuz zaferimizi alıyoruz. Power Play'imizin ilk gününde arkadaşlar. üç zaferle tertemiz bir şekilde Power Play gününden çıkmayı başarıyoruz. Bu arada bu Power Play puanı kaçsa, mesela altı yüz Power Play puanı yakaladınız. Power Play sezonu on beş günde bitiyor. altı yüz tane Power Play puanı kazanabiliyorsunuz. Gerçekten o açıdan da güzel bir şey. İşe yarıyor yani. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Power Play'de rekor peşindeyiz adlı başlığımız, adlı serimiz sizlerle birlikte. Videoyu beğendiyseniz like atmayı mutlaka unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok güzel olur. Şimdi kendinize iyi bakın. Ben kaçar. Hoşça kalın.